Arkadaşlar merhabalar. Ud üzerinde pozisyon konusu, diğer ifadeyle kolonlar konusu. Bunlar üzerine bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi ud üzerinde öncelikle başlangıçta birinci pozisyondan bahsetmek istiyorum. Burguluk veya diğer ifadesiyle eğri sap diye tabir ettiğimiz burguluğun orta kısmı, yani küçük eşiğin hemen yanından aşağıya doğru indiğimizde birinci parmak, kolon diye ifade ettiğimiz zaten şu şekilde düşününüz. Her bir parmağın, e, bu arada udda bir, iki, üç, dört olmak üzere dört parmağı numaralandırıyoruz. Şimdi birinci pozisyonda ikinci parmak. La dediğimiz Türk müziğindeki ismi muhayyer olarak ifade ediyoruz. Hemen bir üst telde, yani re telinde mi, bir üst telde si, yani la boş teli ikinci parmağa bastığımızda si sesini elde ediyoruz. Bir üst tele çıktığımızda mi teli, ancak mi fa ile si do arası yarım ses olduğu için, yani ilk öğretimlerden itibaren, ortaokullardan itibaren temel konulardan bir tanesi, bir dizi üzerinde, sekiz sesli bir dizi üzerinde mi fa ile si do arası yarım sestir. Udun akort sistemi tam dörtlüler şeklinde ilerlediği için mi telinde birinci parmak fa, ancak biz birinci pozisyondaki notaların yerlerini ifade ettiğimiz için ikinci, üçüncü parmak, ikinci, üçüncü parmak, ikinci, üçüncü parmak, ikinci, üçüncü, ikinci, üçüncü ve bam telinde ikinci, üçüncü parmakları e, birinci pozisyonda kullanmayı söylüyoruz. Şimdi la muhayyer sesi, hemen yanı si bemol. Sol sesi la, şöyle göstereyim. İkinci parmak si bemol. Bir üst tel mi, yani re telinde re boş tel, mi, fa, bir üst tel la boş teli sıfır rakamıyla ifade edilir. Si natürel do. Bir üst tel mi, fa birinci parmak aslında ama biz ikinci, üçüncü parmakları gösterdiğimiz için mi, fa diyez, sol. Bir üst tel si, kaba buselik, Do diyez, re. Yine bir alt telde olduğu gibi mi, fa birinci parmak, sol, bir üst telde si, do, re. İkinci parmak kullanırsak mi, fa diyez, sol, bir üst telde si, do diyez, re. Bir üst tel, üçüncü parmak birinci pozisyonda la, kaba dügah. Umarım titreşim görülüyordur, telin titreşimi. Bam telindeki üçüncü parmağa bastığımızda kaba dügah, dügah, la boş teli alttan üçüncü tel ve ikinci parmak oktavımız, yani üç oktav la, la dedik. Şimdi yan kolonlar diye tabir ettiğimiz birinci pozisyonda ikinci parmak la, Türk müziğindeki ifadesiyle muhayyer idi. İkinci parmağın olduğu yeri birinci parmağa, yani şu dört parmağa bastığımı düşünürsem ikinci parmağın olduğu yeri birinci parmağa kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört parmak. Şayet La muhayyer diye ifade ettiğimiz Türk müziğindeki adı, çünkü la'nın muhayyer perdesi, e, uttaki alt teldeki sol gerdaniye parmak baskısı uyguladığımızda la muhayyer. İkinci parmak bastığımızda yine la muhayyer birinci pozisyon. Birinci parmak bastığımızda yine la muhayyer. Yani kısacası bir ters orantı var diye yorumlayabiliriz. Oktavı birinci parmak la, yani birinci pozisyonda la muhayyere bastım. Dügah, üçü alttan üçüncü tel ve üçüncü parmak. Bu birinci pozisyon. İkinci pozisyona geldiğimde la muhayyer, boş tel, bu sefer ikinci parmağa bastım. Yani ikinci pozisyonda ikinci parmağa bastım. Şöyle ifade edersek ikinci pozisyonda la, si bemol. Üçüncü parmak si natürel. La, si. Boş telden alırsam sol gerdaniye, la, si, la, sol. Bir üst tel re perdesi. Türk müziğindeki ismiyle neva perdesi. Re, birinci parmak mi, fa, mi, re.
Bir üst tel La teli, La, Si natürel, Do, ikinci parmağa basıyorum. Si, La. Şöyle yapalım. La, Si, Re, Mi, Fa, Re, La, Si, Do, Si, La. Ve ikinci parmakla oktav yaptım çünkü ikinci pozisyondayım. Aynı şeyi birinci pozisyonda yapıyorum. Şöyle ifade edeyim. Birinci pozisyon. Dolayısıyla la'ya ikinci parmak gelecek. Bir ters orantı var. Tekrar ediyorum. Birinci pozisyonda ikinci parmak la. İkinci pozisyonda birinci parmak la. La'nın yeri değişmez. Şimdi ikinci parmak ve üçüncü parmak kullanıyorum. Sol, la, <clears throat> si, la, sol. İkinci tele geldim. Re, mi, fa, mi, re dedim. Üçüncü tele geldim. La, si, do, si, la. Bir üst tele daha geldim. Yani mi, Hüseyin Aşiran teli alttan. Dördüncü tel. Mi, fa diyez, sol, fa diyez, mi. Bir üst tele geldim. Yani dördüncü tel. Neydi bu telimizin ismi? Kaba buselik. Si, do diyez, re, do diyez, si. Bir şey daha ifade etmek istiyorum. Birinci pozisyonda bam teli diye ifade ettiğimiz kaba geveş telinden üçüncü parmak la, la diyez. Bir alt telde üçüncü parmağa basıyorum. Re, re diyez. Bir alt telde yine üçüncü parmak sol, sol diyez. Bir alt telde do, do diyez. Bir alt telde fa, fa diyez. Bir alt telde ise si bemol si. Ee, videonun ortalarında bahsettiğim mi fa ile si do aralığının küçük ikili aralığı olması, yarım aralık olmasından kaynaklı. Ee, sadece alt telde si bemol si geliyor. Şimdi aşağıdan yukarı doğru, yani birinci telden e, altıncı tele kadar si bemol si, fa, fa diyez, do, do diyez, sol, sol diyez, re, re diyez, la, la diyez. Bu birinci pozisyonumuzda. Aynı şeyleri ikinci pozisyonda yaparsak hemen geliyorum bu sefer ikinci parmak La, üçüncü parmak la diyez. Bir alt tel neydi? Birinci pozisyonda bahsetmiştim. Re, re diyez. Bir alt tel sol, sol diyez, do, do diyez. Şöyle biraz abartarak parmaklarımı göstereyim. Fa, fa diyez yani ikinci ve üçüncü parmak. Alt tele geldiğimizde yani boş gerdaniye si bemol, si. Evet, kolonlarımız birinci ve ikinci kolonlarımızda ana kolonlar, ana kolon daha doğrusu diye tabir ettiğimiz birinci kolon, eğri sap diğer adıyla burguluk, şöyle ifade edeyim. Burguluğun iz düşümü, tabii yaklaşık bir ifadeyle bu matematikteki gibi iki kere iki dört demiyoruz ama yaklaşık olarak kulağımızla bunu ayırt edeceğiz. Çünkü sazımız perdeli bir enstrüman, şife özür dilerim, perdesiz bir enstrüman. Dolayısıyla geldim, birinci parmağı yerleştirdim. Birinci parmak, ikinci, üçüncü, dördüncü. Tabii pozisyon olarak dört parmağı yerleştirdiğimizde hepsi hazır pozisyonda, sanki her an kullanacakmışız gibi. Çok fazla şöyle geriden getirmiyoruz. Örnek veriyorum, birinci parmağı dahi bassam diğerleri hazır pozisyonda, sanki her an kullanacakmışım gibi. Şu şekilde değil, yakın hareketlerle kullanıyorum. Evet, birinci pozisyonumuz ve ikinci pozisyonumuz üzerindeki notaların yerlerini size göstermiş oldum. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.